Değerli izleyiciler, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Şu anda Brezilya'da Maracana Stadı'nın yanındayım. Heyecanlıyım. Brezilya demek futbol demek. O yüzden Brezilya'ya gelmişken Maracana Stadı'nı görmemek olmaz. Buranın insanları futbolla yatıyor, futbolla kalkıyor. Daha önceki videolardan izleyen olmuştur. Copacabana plajı veyahut da diğer yerlere nereye giderseniz gidin futbol oynayan insanları görmek mümkün. Şimdi hem etrafını gezeceğim hem de biraz size Brezilya insanlarının sporla olan bağlantısını göstermeye çalışacağım. Bu tarafta bu şekilde barfix çekilecek yerler yapılmış. Spor yapacak yerler yapılmış. İnsanlar geliyor, sporunu yapıyor burada. Bisiklet yolu var, koşu yolu var. Aynı zamanda eğer imkanım olursa, içeri alırlarsa içeri girmek istiyorum. Abi normalde niyetim buraya kadar gelmişken bir Flamengo maçına, yani buranın takımı olan Flamengo maçına gitmek istiyordum ama nasip değilmiş. Bir hafta daha burada kalmam gerekiyor ve o kadar vaktim yok. Şöyle etrafta dolaşmaya başlayalım. Uzun süre sonra bak sigara içen bir teyze gördüm. Brezilya'da dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de abi sigara içen insanları görmek neredeyse imkansız. Çok az kişi sigara içiyor. Ve hatta bir arkadaşım bunun esprisini yaptı. Ya boş içmiyorlar diyor. Genel dolu içiyorlar diyor. Sokakta gezerken marihuana kokusunu alabilirsiniz. Marihuanayı çok tüketiyorlar ama sigara kullanan pek yok. Obrigado. Evet kardeşim.
Entrance Gate A. Gate A.
Anladım. Okey. Obrigado. Müzeye geçebilmek için buradan tekrar geldiğim yoldan geri dönmem gerekiyor. Hangi kapı olduğunu da ben de bilmiyordum. O yüzden tekrardan <laughs> geri döneceğim. Benim için de gerçi spor oluyor. Ortalama günde 20.000 adım atıyorum. Yavaş yavaş Brezilyalıların enerjisine ayak uydurmaya başladım. Abi adamlar sporun her dalında varlar. Yani sadece futbol vesaire değil. Bugün Rio'nun şehir merkezindeydim. Şehir merkezinde de kaykay etkinliği vardı. Turnuvalar başlayacakmış ve pratik yapıyorlardı. Yarın da şampiyona varmış. Abi stadyumu anlatmaya nereden başlasam bilmiyorum. Yani dünyanın en büyük stadyumlarından, hani büyüklük olarak zaten ayrı bir yeri var. Yani burada birçok rekor kırılmış. Seyirci rekoru. Neredeyse 200 bin kişi aynı anda burada maç seyretmiş. Unutulmaz galibiyetler olmuş, yıkıcı mağlubiyetler olmuş ve böyle mükemmel ambiyansı olan bir stat. Umarım stadın iç tarafına da girebilirim. Bizim de yakından tanıdığımız Zico burada yetişmiş. Flamengo taraftarı Zico'yu çok seviyor. Efsane Fenerbahçe kadrosunun mimarı ve yine aynı zamanda dünyaca ünlü Pele yine burayla anılıyor.
Evet. Polis action yapıyor. Ve meşhur Maracana Stadı'nın girişi. Aynı zamanda adı Estadio Mario Filho. Bir futbolcu, önemli bir futbolcu. Ve ön tarafında böyle forma satan, hediyelik eşya satan bir yer var. Abi formanın fiyatlarına gelince Obrigado. I wanna go to museum. Direct, thank you. Obrigado. Evet, yardımcı oluyorlar sağ olsun. Oo. Abi girişte su da var. Bakayım. Forma fiyatları, halk pazarına gitmiştim. Orada çakma fiyatları sordum. Formalar ne kadar diye. Abi 20 real filan. Orijinalleri ise 250 real, 260 real çarp 2 ile ne kadar ediyor her şeyi. Çakması 40 lira, orijinali 300-350 lira filan. Bayağı fark var. Burada da var. Bak burada da orijinal ürünlerin satıldığı yer var. Evet. Kupayı görüyorsunuz. Kupalar, hediyelik eşyalar. Arkadaş Flamengo taraftarı. Flamengo bölümü bu tarafta. Fluminense tarafı ise bu tarafta. İkisinin ödeme yerleri de ayrı şekilde. Arkadaş da sağ olsun biraz bilgi verdi. Obrigado. Hediyelik eşyaların, her şeyin satıldığı yer arka tarafta. Orijinal fiyatlar tabii diğerlerine göre biraz pahalı. Yes, YouTube, YouTube. YouTube. Say hello. Yes, YouTuber. Çok popüler. Melih Bektaş. Yaz. Çok popüler. 120 kişi izliyor. Abi giriş böyle bir yer. Yine her zamanki gibi aşılar kontrol edildi. 120 lira ödeyeceğim. Abi an itibariyle müzeye girdim. Şimdi şuradan tarihi futbol toplarından başlayalım abi. Kupa Brezilya 1950, 1930, 2018, Copa dos Refugiados, CBC Brezilya Kupası, Kupa Almanya, Ronaldo Fenomen'in ayakkabısı, Kaka'nın ayakkabısı ve diğer ayakkabılar şu tarafta. 1950 Dünya Kupası. Yine formalar.
Dünyaca ünlü Ronaldinho, Ronaldinho hakkında bilgi, Ronaldinho'nun forması, ayakkabısı ve aynı zamanda Rihanna Marta. Genelde hep erkeklerle, futbol erkeklerle anılır ama Brezilya'nın kadınları da gayet iyi futbol oynuyor. Bu şekilde ayak izleri de var. Futbolcular için bu çok onur edici bir şey. Neymar hala devam ediyor. Kendini hep yerlere atsa da devam ediyor. Performansı düşük. Benim için gelmiş geçmiş görebileceğim en iyi futbolcu abi Ronaldinho. Çocukluğumuz videolarını izleyip hareketlerini yapmaya çalışmakla geçti. Pele hakkında bir şey demeye gerek yok. Efsanevi futbolcu. Pele'nin birinci golü bu topla olmuş. İmzası, ayak izi, birinci gol çeki, Pele'nin havalandırdığı fileler ve arkada forması, imzası. Yani Garrincha 1962. Aynı şekilde ayakkabısı, forması, kendisini saygıyla anıyoruz. Ve bizim yakından tanıdığımız Zico, Fenerbahçe'nin efsanevi teknik direktörü Zico, ayak izi, giydiği forma, sürdüğü top, oynadığı ayakkabı. Zico burada yetişen bir futbolcu. 8 yaşında burada futbola başladığını biliyorum. Roberto Dinamite, Edu Antunes, Benito Assis de Silva, Washington, Jorginho, Alex. Burada abi diğer buraya adını yazdırmış. Yakın zamanda Ronaldo'nun adı yazıldı. Hatta kendisinin bu haberi aldıktan sonra sevinç gözyaşlarına boğulduğunu görmüştüm. Burası da stadyumun soyunma odaları. İleride jacuzzi var. Ve tekrardan soyunma odaları. Şuradaki atmosferi düşünseniz, o tarihi futbolcular burada. Hepsi bir bir oturuyor. Motivasyonları, konuşmaları. Az sonra stada gireceğim. Heyecanlıyım. Çoğu formanın üzerinde imzaları var. Aynı şekilde şuradaki ekranda da burada olan görüntüler paylaşılıyor. Evet abi, burada da futbolcular maçtan önce ısınıyorlarmış. Şuradaki heyecana bakar mısınız? Oo. Oo. Brezilya-Almanya maçı. Çocukluğumuz buradaki formaları giymiş futbolcuları izlemekle geçti. Ve şu anda onlarla aynı yere basmak beni çok mutlu etti. Sanki hala burada o heyecan var. Şu anda maç olmasa bile ayrı bir enerjisi var.
Ve abi efsanevi Maracana Stadyumu. Tabii hala şu anda maç olduğu için buradaki çalışanlar sahanın bakımını yapıyor. Çim bakımı. Futbolcuların oturduğu yerler. Maçı izlemesem de şu anda abi şu koltuklardan birine oturup şöyle stadyumu biraz daha yukarı çıkayım, izlemek istiyorum. Hem de biraz daha stadyum hakkında size bahsedeyim. Abi burası dedim ya, yani Brezilyalılar için bir tapınak halinde, futbol tapınağı haline gelmiş bir yer. Dünyaca ünlü futbolcu Pele'nin birinci golünü attığı yer burası. Demin size attığı golü gösterdim, attığı formayı gösterdim. Böyle tarihte hafızalara kazınan önemli anların yaşandığı bir stat burası. 16 Temmuz 1950 yılında açılmış. Burası bir stadyum. Evet, burada çok önemli maçlar oynanmış. Dünya Kupası oynanmış mesela. Aynı zamanda da burada konserler verilmiş. Burada yine Papa'nın katıldığı büyük törenler yapılmış. Yine olimpiyat oyunları oynanmış. Bir 200 bine yakın kişi normalde burada maç izliyormuş ve güvenlik sebebiyle bu düşürülmüş. Şu anda kapasitesi 80 bin. Statta güneş enerjisi kullanılıyor. Yağmur suyu depolanıyor. Yani statta sürdürülebilir enerjiye önem vermişler. 292 banyosu, 4 tane de soyunma odası varmış. Tabii böyle bir yerin güvenliği için 360'tan fazla güvenlik kamerası kullanılıyormuş. Şu güzel, stat hem şu anda aktif, aynı zamanda iç tarafta da müze var. Müzeyi de gezebiliyorsunuz. Brezilyalı futbolcular için buraya adını yazdırabilmek çok önemli bir şeymiş. Buranın çok teknik özelliğinden ziyade şurada maç izlemek isterdim açıkçası. Çok heyecan verici olurdu. Size biraz daha stadın atmosferini dinleteyim. Abi stadyumdan bir kare. İnsanlar çatılarda izlemiş resmen maçı.
Buraya da böyle bir makine yapmışlar. Buradan 10 real yani 20 lirayı veriyorsun. Bunu diyor 7 defa diyor çevir diyor böyle. Sonra buradan diyor sana hediye versin diyor. Ya burası için bir hatıra versin diyor. Böyle bir sistem. Abi buradaysa basın toplantısı yapılan yer. O fotoğrafları gördüğünüz yerler var ya böyle buradan hemen geçiyorlar futbolcular. Hemen işte maçı nasıl değerlendiriyorsun? Genelde Türkiye'de duyduklarım 3 puan için çok çabaladık. Ama maalesef hakem hatalarından dolayı 3 puan kaybettik. Önümüzdeki hafta telafi etmeye çalışacağız. Tüm taraftarlarımızdan özür dileriz. Bu tarz konuşmaların yapıldığı yer. Yine basının soru sorduğu, teknik direktörlerin cevapladığı bir yer. Ben de gelmişken birkaç poz çektirdim tabii.
I don't know. I think yes.
Evet. Evet, penaltı.
Yeah, the goalkeeper
Evet.
Great. What is going on?
<laughs> Do you wanna try? Aa, abi çocuk çok iyi. Oo. Finito. Can I try? Okay. Sıra bende abi, ben de gelmişken. I see, I see. Thank you. Abi şeyi seçtik. Burada ön tarafta böyle bir simülasyon yapmışlar. Penaltı simülasyonu. Eğlenceli bir köşe. Evet. Elimizi kaldırıyoruz. Okey. Aa. Sen ne yapıyorsun? Çarptık golü. Uf, sert vurdum ama olmadı. Pis vurdum. Kaleci tuttu. Bir de şöyle şey vuracağım ayağımın dışıyla. Ah be. Golü attık. Evet. Abi ve buradan itibaren artık müze bitti. Yağmur da atıştırmaya başlıyor. Özellikle yağmurlu havalarda böyle müze gezmek güzel oluyor. Zaten kapalı ortam.
Hem de şehrin kültürünü, sporunu, her şeyini anlamak için bir fırsat. Ve insan böyle deneyimleyerek öğrendiği zaman bir şeyleri daha geç unutuyor. Abi bir de sadece Maracana ile alakalı değil. Brezilya futbol takımını düşünün. Adamlar 5 kez mi 6 kez mi ne Dünya Kupası'nı kazanıyorlar. Toplamda zaten 18 defa yapılıyor diye biliyorum. 5'i 6'sı Brezilya'da ve kaç tanesinde final oynamışlar. Son anda kaybetmişler. Futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülkede böyle bir başarı mucize değil. Adamlar bu sporu yapıyor. Allah, sporun yaşı falan yok burada abi. Herkes koşuyor. Herkes spor yapıyor. Sağlıklı besleniyorlar. Çok fazla ekmek de tüketmiyorlar. Sadece herhalde anladığım kadarıyla alkol tüketimi biraz fazla. Sağlıklarına, bakımlarına falan dikkat ediyorlar yani. Teyzemle amcam maşallahları var. Koşuyorlar. Kimsenin spor yapmamak için bahanesi yokmuş gibi burada. Herkes bir hareket halinde. O tarafta da bak bir baba oğul futbol oynuyor. Ben de gideyim bir selam vereyim kendilerine. Öyle filmi alabilir miyim dedim. Evet alabilirsin dediler. Baba oğul burada idman yapıyorlar. Top kontrolü havadan hakimiyet çok güzel. Obrigado. Obrigado. Evet abi, teşekkürümüzü de ettik. Değerli izleyicim, bir videonun daha sonuna geldik. Brezilya'yı gezmeye devam ediyorum. Bugün hava kapalı olduğu için böyle bir futbol müze gezisi oldu. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olun. Yeni videolarda karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.